Sunuyorlar.
Evet.
Bizim kurallarımıza uygun.
Seralarımız da var.
Beraberdik onlarla.
Demokrat Parti İzmir Milletvekili Haydar Altıntaş, Ödemiş'te bir dizi ziyaretlerde bulundu. Demokrat Parti İzmir Milletvekili Haydar Altıntaş, İzmir İl Başkanı Ozan Demirbaş, İl Sekreteri Nedim Turbil, Ödemiş İlçe Başkanı Murat Ateş, Kiraz İlçe Başkanı Soner Almaz, Ödemiş İlçe Yönetim Kurulu üyeleri Ödemiş programı çerçevesinde ilk olarak yerel basınla kahvaltıda bir araya geldiler. Kahvaltı sonrası Altıntaş ve beraberindekiler Muhtarlar Derneği Başkanı Nihat Savuran'ı ziyaret ederek muhtarların çalışmaları ve sorunlarıyla ilgili bilgi aldı. Ödemiş Engelsiz Yaşam Derneği ve Ödemiş Zihinsel ve Bedensel Engelsiz Yarınlar Derneği'ni ziyaret eden Altıntaş, engelli vatandaşların toplumsal hayata katılımına yönelik önemli çalışmalara imza atmakta olan dernek başkan ve yöneticilerini kutladığını belirtti. Programına Ödemiş Ovakent Mahallesi'nde Girgin Fidancılık İşletme sahibi Savaş Girgin, Pirinççi Köyü Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanı Mehmet Alpay ve yönetim kurulu üyelerini, Bademli Kooperatifi Onursal Başkanı Selçuk Bilgi ve Başkan Hurşit Nallı'yı ziyaretlerde bulunarak devam etti. Özellikle tarım politikaları konusunda eleştirilerde ve çözüm önerilerinde bulunan Milletvekili Altıntaş, sektörün çalışmaları ve sorunlarıyla ilgili bilgi alarak Bademli Kooperatifi tarafından kurulan Doku Kültürü Laboratuvarı'nı gezdi.
Tekrar şaşırtıyorsunuz. Sere, evet, seraya şaşırtıyoruz.